Evet, bugün Cuma, Ağustos 18'i, hava bayağı rüzgarlı. Değnek Göleti'ndeyiz. Çocuklar bir güzel oynuyor. Dağın gölgesi de geldi. Evet, çok güzel. O ölmüş oğlum. O ölmüş. Bak buradaki canlı. Bak bu yüzüyor.
Evet.
Evet. O ölmüş. İpek daha taşı. Bir tanesi ölmüş. Bir tanesi de yaşıyor.
Arkadaşlar böyle yemek için almıyoruz. Biz böyle seviyoruz.
Hadi taşıyın taşıyın, su taşıyın haydi.
Ben
Evet oğlum. Evet babacığım.
Küçük mü ölmüş, büyük mü?
Küçük ölmüş. Hadi Fatih sen de su getir oğlum. Ha.
Arkadaşlar burası çok sıcak. Onlar sıcak mı? Bak.
Burası gündüz sıcak.
Gündüz sıcak, akşam buz gibi.
Bolkar Dağları'nda gölet. Değnek Göleti.
Gelmek isteyenler varsa Değnek Göleti Mersin.
Evet.
Burası Değnek Göleti. Aslanköy'den yukarı çıkınca Bolkar Dağları'na. Ya bayağı yukarıdayız.
Öşün Cocakdere Kapısı, Höyük Yaylası, Karaman Çatköy'ü.
Öşen, Cocakdere Kapısı, Höyük Yaylası, Karaman Çatköy'ü. Bayağı yukarılarda yani. Bayağı serin. Tamam. Tamam hadi Allah'a emanet olun. Çok selam söyle anneme. Abim falan geldiler mi?
Lan nasıl bir rüzgar, nasıl bir rüzgar. Ben kışın böyle rüzgarda burayı düşünemiyorum. Ama kimse de gelip siz ne yaptınız, üşüdünüz mü? Öldünüz mü, kaldınız mı? Kimse arayıp sormadı. Helal olsun valla. Evet, pansere biniyoruz. En güzeli de bu zaten. Toparlanın gidiyoruz Konya'ya. Konya'ya gidiyoruz ha. İpek, girek mi Konya'ya?
Vay seni Konya'nın.
Vay seni Konya'nın da şeydi. Hadi buradan çıkalım. Kahvaltıyı da burada yapmayak.
Of of of, ne esiyor ama ya. Yok böyle bir rüzgar ya.
Şeyi götürecek ya, siz gemi gibi salladı salladı.
Aa, misafir geliyor. Lan bizim köpekten başkası sormuyor lan. Bir dostumuz köpek mi var? Gelin kahvaltı edelim. Üşüdünüz mü? Dondunuz mu?
Çoluk çocuk nasıl?
Ha, çoluk çocuk nasıl?
Battaniye
Yani çok şükür kendi kendimizi idare ediyoruz ama
Böyle rüzgar yok demek ki.
yani bir insanlık namına. Acıktın mı oğlum? Acıktın mı? Ya biraz ekmek versene Ayşe.
Bekler.
Ha, dedeleri geldi. Bayağı büyük. Dalabilir yani. Evet, şu anda Mersin'den Konya sınırına girmiş bulunmaktayız.
Konya'ya gidiyoruz.
İl sınırına. Buradan aşağısı ilk köy Konya'nın Çat Köyü.
Çat pat şurada.
Evet. Yolumuza devam Allah'ın izniyle. Lastiklerimiz falan iyi. Durum iyi.
Gidebiliriz.
Gidiyoruz. Bay bay.
Hava nasıl dışarı?
Evet, buradan sonrası rampa aşağı Çat Köyü'ne doğru iniyoruz.
Pislik.
Ne oldu?